Kutsal Kitap Matta Müjdesi çalışmamıza hoş geldiniz. Bugün İsa'nın bir Hristiyan olmanın kişisel ilişkilerinizi nasıl etkilemesi gerektiğiyle ilgili beyanını ele almak istiyoruz. Matta 5. bölüm 17 ve 20. ayetler arasını okuyarak başlayalım. Kutsal yasayı ya da peygamberlerin sözleri geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın. Ben geçersiz kılmaya değil, tamamlamaya geldim. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak. Bu nedenle bu buyrukların en küçüğünden birini kim çiğner ve başkalarına öyle öğretirse göklerin egemenliğinde en küçük sayılacak. Ama bu buyrukları kim yerine getirir ve başkalarına öğretirse göklerin egemenliğinde büyük sayılacak. Size şunu söyleyeyim. Doğruluğunuz din bilginleriyle Ferisilerinkini aşmadıkça göklerin egemenliğine asla giremezsiniz. Bu bölümde İsa bize iki şey söylüyor. İlk olarak o bize dünyanın sorunlarına çare olacak öğrencilerinin kutsal olması gerektiğini söyler. İsa aslında bu ayetlerde şöyle der. Eğer bu dağın zirvesinde öğrettiklerimi anlar ve benimserseniz kutsal olacaksınız. Senin kişisel doğruluğun dinsel varlığını, Ferisilerin doğruluğunu ve diğer yasa öğretmenlerinin doğruluğunu aşacak. İkincisi, İsa bize kutsal yazıların mantığını anlatıyor. İsa yasadan bahsettiğinde o dönemin tüm kutsal yazılarına atıfta bulunuyor. Yeni Antlaşma henüz yazılmamıştı. Bu nedenle İsa yasadan veya peygamberlerden bahsettiğinde eski antlaşmadan bahsetmektedir. İsa'nın burada öğrencilerine söylediği şey şudur. Kalabalık arasında olmak için bu dağdan aşağı indiğinizde ve onların sorunlarına karşın benim çözümümü sunduğunuzda kutsal yazıları doğru bir şekilde anlamaya ve kullanmaya ihtiyacınız olacaktır. Ayrıca Matta 5. bölümde İsa 6 kez ama ben size diyorum ki der. Bazıları burada İsa'nın eski antlaşma ile çeliştiğini ve Hristiyanlar için eski antlaşmanın önemini azalttığını düşünüyor. Ancak dikkatlice okursanız İsa'nın böyle bir niyeti olmadığını göreceksiniz. 6 seferin hepsinde İsa sana öğrettiğim her şey Tanrı'nın sözüne uygun olacak ama Yahudilerin öğretisi ve geleneklerine uygun olması şart değil der. Birçok dini lider yasayı yanlış anlıyor ve yanlış uyguluyordu. Ancak İsa onların yüreklerini ve zihinlerini Tanrı'nın gerçek yasası ile uyumlu bir hale getirecekti. İsa öğrencilerine kutsal yazıları insanın kurallarına göre değil, Tanrı'nın karakterine göre anlamalarını öğretir. Unutmayalım ki Tanrı sevgidir. Bu nedenle Tanrı'nın buyrukları ve öğretileri sevgidir. Yaratıcı olarak Tanrı insanlık için neyin doğru, neyin kötü olduğunu bilir. Tanrı bizi seviyor ve bu yüzden de günahımız sonuçlarına katlanmamızı istemiyor.
Bu nedenle Tanrı bize yasasını verir. Eğer Tanrı'nın yasasında sevgiyi bulamadıysanız yasayı henüz anlamamışsınız demektir. Tanrı'nın emirleri ve öğretileri kutsal bir Tanrı tarafından kabul edilebilir, gelişen bir insan topluluğu oluşturmak için tasarlanmıştır. İsa bu amaçla öğretir ve yasayı bu amaçla yorumlar. Kutsal yasa uzmanları ve Ferisiler bu yorumlama sürecini kullanmazlar. Tanrı'nın yasasını öğrettiklerinde metnin ruhuna veya amacına bakılmaksızın genellikle ifadelerin harfiyle ve şekliyle ilgilenirler. Tanrı'nın yasasını ağır ve yıkıcı bir yük gibi yorumlarlar ve Tanrı'nın yasayı vermesindeki amacı saptıran, onu yetersiz kılıp ek kurallar getiren bir yola götürürler. Ancak İsa yasanın amacını asla gözden kaçırmaz. Bir yasanın toplumda neyi gerçekleştirmek için tasarlandığına odaklanır. Tanrı'nın yasayı verirken ki yüreğine odaklanır. İsa'nın yasayı daha eksiksiz ve daha doğru bir şekilde yorumlamasının nedeni budur. İsa aslında öğrencilerine dağın tepesinden aşağı bakın. Tüm bu insanları görüyor musunuz? Sorunları var. Çobansız koyun gibiler. Onlara gerçeği öğretmek için oraya gitmeden önce Tanrı'nın sözünü bilmelisiniz. Sözü bilmeli ve sözü nasıl kullanacağınızı bilmelisiniz diyor. İsa onlara Tanrı'nın yasasının Tanrı'nın insan sevgisinden kaynaklandığını hatırlamaları gerektiğini öğretir. Bir defasında İsa ve öğrencileri Şabat günü ekinler arasından geçiyorlardı. Öğrencileri yürürken ekinlerin başaklarını koparıp yemeye başlarlar. Tevrat Şabat günü çalışamayacaklarını söyler ve dini yapı bu buyruğu Şabat günü yemek için tahıl bile toplayamayacakları şeklinde yorumlar. Böylece bazı Ferisiler İsa ile karşı karşıya gelirler. İsa onlara yalnızca kahinlerin yiyebileceği çadırdan alınan adak ekmeğini Kral Davut'un yediği zamanı hatırlatarak yanıt verir. Bu ekmek ona görevli kahin Aviyatar'ın kendisi tarafından verilir. Sadukiler ve Ferisiler olsaydı insanlara o ekmeği vermez ve açlıktan ölmelerine izin verirlerdi. Bu Markos 2. bölüm 25 ve 26. ayetlerde şöyle geçer. İsa onlara Davut'la yanındakiler aç ve muhtaç kalınca Davut'un ne yaptığını hiç okumadınız mı diye sordu. Başkâhin Aviyatar'ın zamanında Davut Tanrı'nın evine girdi, kahinlerden başkasının yemesi yasak olan adak ekmeklerini yedi ve yanındakilere de verdi. Onların yasanın özüne ilişkin anlayışlarına gelince İsa onlara Markos 2. bölüm 27. ayette diyor ki, İnsan Şabat günü için değil, Şabat günü insan için yaratıldı. Bu esasen şu anlama gelir. Tanrı bir Şabat yasası koyup insanları da bu yasayı tutacak birileri bulunsun diye yaratmadı. Tersine Tanrı insanı yarattı ve insanın esenliği için bir Şabat yasası verdi.
İsa bu prensibi asla unutmaz, biz de unutmamalıyız. Tüm buyruklarını ve öğretilerini insanlığı nasıl kutsamayı amaçladıklarını keşfetmek için incelememiz gerekir. Ancak o zaman onları insan hayatı için faydalı olarak ve yaşamı yok eden baskıdan kaçınmak için kullanabiliriz. Bu nedenle Matta 5'in bu bölümünde İsa her şeyden önce büyüyen bir insan topluluğunda kutsal yazıların amaçlarını gerçekleştirerek gerçekten kutsal olmalısınız der. Kutsal sevgiyle tazelenen ve gelişen bir insan topluluğu düşüncesinin yasacı olmadığı için özgürlükçü olduğunu düşünmek yerine ahlaki sorumluluk çağrısını azaltmak yerine İsa'nın ifade ettiği gibi dinlemeliyiz. Matta 5. bölüm 21 ve 48. ayetler arasında İsa bize hayatımızdaki insanlarla nasıl ilişki kurmamız gerektiğini öğretir. Bizi şu 7 alanda gelişmeye davet eder. İman kardeşlerimiz, düşmanlarımız, cinsel paklık, eşlerimiz, sözlerimiz, kötü insanlarla ve düşmanlarla olan ilişkimiz. İlk olarak İsa, kardeşiniz olarak tanımladığı kişiyle olan ilişkimizle ilgili bir bölüm verir. Matta 5, 21-24'te İsa şöyle der. Atalarımıza adam öldürmeyeceksin, öldüren yargılanacak dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki kardeşine öfkelenen herkes yargılanacaktır. Kim kardeşine aşağılayıcı bir söz söylerse yüksek kurulda yargılanacaktır. Kim kardeşine ahmak derse cehennem ateşini hak edecektir. Bu yüzden sunakta adak sunarken kardeşinin sana karşı bir şikayeti olduğunu anımsarsan adağını orada sunağın önünde bırak, git önce kardeşinle barış, sonra gelip adağını sun. Bazen en zorlu ilişkilerimiz diğer Hristiyanlar ile olan ilişkimizdir. Kutsal Ruhun Hristiyanları ortak bir görevde birleştirmesi ve onları İsa'nın birleştirici sevgisini sergilemeleri için güçlendirmesi gerekir. Ancak ideal olana ulaşmak her zaman mümkün olmayacaktır. Bencillikle süregelen mücadelemizde günah işleyeceğiz ve günaha da maruz kalacağız. İsa burada iman kardeşimizle aramızdaki gerilimleri sevgiyle çözmemiz gerektiğini bize hatırlatıyor. Birbirimizi kaybedersek dünyayı kazanamayız. Matta 5. bölüm 25 ve 26. ayetlerde İsa, davacı olarak tanımladığı kişiyle olan ilişkimize şöyle değiniyor. Senden davacı olanla daha yoldayken çabucak anlaş. Yoksa o seni yargıca, yargıç da gardiyana teslim edebilir. Sonunda da hapse atılabilirsin. Sana doğrusunu söyleyeyim. Borcunun son kuruşunu ödemeden oradan asla çıkamazsın.
Sizden davacı olan her zaman düşmanınız olmayabilir. Bir düşman açıkça size zarar vermeye veya sizi yok etmeye çalışır. Bir davacı daha çok bir rakibe benzer. Hayatlarımızı sürdürürken İsa'ya daha çok benzemek ve İsa ile ilişkimizde yetersiz kalmamak için mücadele ederken birlikte çatıştığımız biri gibidir. Dolayısıyla bu bölüm eğer mümkünse başkalarıyla barış içinde yaşamaya çalışmamızı söyler. Bir sonraki paragrafta İsa bir Hristiyanın zina ile ilişkisi hakkında buyruklar vererek kişisel ahlak çıtasını yükseltmeye devam ediyor. Doğaya ve kültüre uygun olarak bu durum öncelikle erkeklere yöneliktir. Ancak kadınların da bu ilkeleri kendilerine de uygulayabilmeleri beklenmiştir. İsa Matta 5. bölüm 27 ve 28. ayette şöyle der. Zina etmeyeceksin dendiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki bir kadına şehvetle bakan her adam yüreğinde o kadınla zina etmiş olur. İsa burada cinsel günahın bir düşünceyle başladığını öğretir. Ve bu günahkar düşünceler üzerinde durdukça günahlı eylemler ortaya çıkmaya başlar. Bu durumda Tanrı'ya olan sevgimizi azaltır. Günahın yıkıma, acıya ve ölüme götüren döngüsü şudur. Düşün, planla, harekete geç. Açık olmak gerekirse İsa insanlara Tanrım cinsellik duygularımı al ki günah işlemeyeyim diye dua etmeyi öğretmiyor. İsa kocanın karısına olan arzusunu kınamıyor. Tanrı insanı yarattığında cinsellik armağanını verdi. Cinsellik karı koca arasında zevk alındığında güzel bir şeydir. Ancak kolayca saptırılabilecek güçlü bir dürtüdür. Bunun yerine İsa insanlara cinselliklerini denetim altına almayı ve insan cinselliğiyle ilgili olarak Tanrı'nın bilgeliğini ve lütfunu dikkate almayı öğrenmeleri gerektiğini öğretiyor. Pek çok Hristiyan, hatta birçok hizmet lideri cinsel yaşamları üzerinde hiçbir zaman kontrol sahibi olamadıkları için İsa tarafından etkili bir şekilde kullanılamazlar. Onun için aktif bir elçi olabilmeniz için İsa'nın öğretisini hayatın bu alanında uygulamak için uyanık olun. Günahı zihninizde başladığı yerde öldürün. İsa ayrıca Matta 5. bölüm 31 ve 32. ayette evliliğe değinerek şöyle der. Kim karısını boşarsa ona boşanma belgesi versin denmiştir. Ama ben size diyorum ki karısını fuhuş dışında bir nedenle boşayan onu zinaya itmiş olur. Boşanmış bir kadınla evlenen de zina etmiş olur. Yahudiler boşanma konusunda esnek davrandılar. Boşanmak kolaydı ve çok saçma sebeplerden kaynaklı boşanmalara izin verildiği oluyordu. Ancak İsa dağın tepesindeki erkekleri evliliği Tanrı'nın önünde bir anlaşma olarak son derece ciddiye almaları için yönlendiriyor.
İsa'nın öğretisine göre zina istisnası dışında eşinizle olan ilişkiniz zorunlu olarak kalıcı ve ayrılmaz bir ilişkidir. Pavlus daha sonra eşlerin birbirini terk etmesi durumu ile ilgili yeni uyarılar ekleyecektir. İsa bu öğretiyi müjde kitaplarının başka birçok yerinde tekrarlar. İsa, evlilik ilişkisinin Tanrı'nın diğer tüm insan ilişkilerini temel aldığı birincil insan ilişkisi olduğunu bilir. Aile kurumu insan toplumunun çekirdeğidir. Evin sarsılmazlığı gelecek nesillerin sarsılmazlığıdır. Evlilik, İsa'nın kilisesiyle olan ilişkisinin ve Tanrı'nın İsrail ile olan ilişkisinin bir görünümüdür. Kalıcı bir sevgi, gözetme ve hizmet bağı olması amaçlanmıştır. İsa kilisesiyle ilişkisini asla koparmayacağına göre evlilik ilişkisinin de asla bozulmaması amaçlanmıştır. Matta 5. bölümün bu 6 paragrafının ilk 3 paragrafında İsa bize 4 farklı ilişkiyi öğretir. Kutsal olmalısınız. Bu, sizin Tanrı'nın yüreğine yakınlaşmanızı sağlar. Tanrı sözünü kendi yaşamınıza ve daha sonra diğer insanların yaşamlarına nasıl uygulayacağınızı anlamalısınız. Tanrı sözünü kendi yaşamınıza ve tüm ilişkilerinize nasıl uygulayacağınızı öğrenmelisiniz. Tanrı'nın sevgi dolu yüreğine göre Tanrı'nın sözüne yaklaşırken İsa bize bunu nasıl yapacağımızı öğretir. Tanrı sevgisi aracılığıyla Tanrı'nın yasasını görebildiğiniz zaman bu dünyanın sorunlarına karşı Tanrı'nın çözümünün bir parçası olacaksınız. Bugünü tamamlarken İsa'nın bu sözlerinin sizi ikna etmesine ve cesaretlendirmesine izin verin. Kendinizi tamamen Mesih'e adamaya söz verin. Onun tüm ilişkilerinizi sevgisine göre şekillendirmesine izin verin. Ancak o zaman sorunun bir parçası olmayı bırakıp Mesih'in çözümünün bir parçası olacaksınız.